Ayçiçek yağı, makarna, kuru fasulye, bakliyat yani, nohut, deterjan, banyo sabunu, el sabunu.
Ramazan paketi.
He. Şeyde iki poşet şeyle yerinden kalkmıyor. Dedim ki aha şurada Mustafa abi var ya.
Senin bıçağın vardır.
Vay canım, bıçak yok.
Şunun tadına bakın bir.
Var var, bıçak var.
Senin bahçenin mi bana?
He he. Bal da benim bahçenin. Aha orada ekmek var abi bak.
Senin balın, evet bu.
Dedim ki Mustafa abiye götüreceğim dedim. Ne demek abi dedi. Daha dört verdi benim tarlamı.
Tamam, koy. Gelen alır.
Lan ağırmış da sırtladım. Merdivenin hemen başına koydum. Dedim ki buraya getirdim Mustafa abiye.
Şunları hallet bıçağını.
Kardeş benim ihtiyacım yok ya sen. Ne diyorsun?
Allah razı olsun Kazım abi. Çok teşekkür ediyorum.
Gittim zile bastım. Mustafa abi mi?
Şimdi sana çay dolduracağım. Sen otur.
Yok, çay burada da var.
Abi minnettar dedim.
Yok. Taze çaydan içeceksin. Dur.
Bak hele sen şu domatesleri bir parçala da.
Avul Celal hayırdır dedi gel içeriye.
Tamam.
Mahallem.